Merhaba. Hangi beslenme tarzı sizin için daha uygun? Ketojenik diyet mi, alkali diyet mi yoksa aralıklı oruç mu? Bu diyet tiplerinden hangisi sizin için daha uygun? Buna karar vermek için bir uzmana danışmanızı öneriyoruz. Kliniğimizin diyetisyeni sevgili Elif Cesur'a sormak istiyorum. Ee, Elif'ciğim, e, insanlar neye göre karar vermeli? Birçok farklı diyet tipleri var. Gazetelerden okuyoruz ve arkadaşının önerisiyle ya da birinin yaptığı diyeti uygulayanlar var. Bunun yerine e, ne yapmak lazım? Çünkü sonuçlar her zaman e, istenildiği gibi olmuyor. Mesela biri yağdan veriyor, biri kastan veriyor ya da e, bir diyeti uyguluyor, hiç kilo veremiyor. Nasıl karar vermek lazım bunlara?
Aslında bireylerin ihtiyaçları birbirine göre farklılık göstermektedir. Bu yüzden kişiye özel beslenme uygulanması gereken bir beslenme biçimidir. Ketojenik diyet, aralıklı oruç, düşük karbonhidratlı diyetler gibi popüler diyetler herkese uygun olmayabilir. Bu yüzden bir uzmanla birlikte bir uzmana danışarak hareket etmenizi ve kişiye özel beslenme planınıza uyum sağlamanız aslında bizim tercih ettiğimiz bir şeydir.
Sevgili Elif, o zaman farklı e, beslenme türleri var ancak bazı genel kurallar da var diyebiliriz sanırım.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de işlenmiş gıdadan uzak durmak, porsiyon kontrolünü sağlamak, yeterince su tüketmek, özellikle kırmızı etle ilgili e, miktarı sınırlandırmak. Örneğin benim önerim genelde haftada iki kez kırmızı et tüketip e, diğer günlerde daha yağ oranı az olan e, tavuk, balık, hindi etlerini tüketmek gibi. E, sebzelerden de her renk sebzeyi gün içinde tüketmek, böylece değişik vitaminleri birlikte alabiliyoruz. Ve e, biraz ben e, meyveyle de ilgili sınırlandırmayı seviyorum. E, aslında hani bir porsiyonla e, meyveyi sınırlamak bazen e, iyi olabiliyor. Yani genel beslenme alışkanlıkları tabii ki önemli ama çok özel hastalığı olan, çölyak hastalığı, Crohn hastalığı, tiroid hastalığı olanlarda ise daha detaylı önerilerimizi hastalarımızla paylaşmak sanırım daha gerçekçi olur.
Evet.